Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız hangi şehirlerden izlediğinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Ben de sizlere selam göndermek isterim. Ben çekimlerimi Ankara'dan yapıyorum. Yalnız kendim Kahramanmaraşlıyım. Şimdi öncelikle bu videomda size ne anlatmak istiyorum? Bu küçük sarı kavunlar var ya, kokulu, mis kokulu, Rabbimin güzel nimetleri. Bunlarla size içindeki çekirdekleriyle daha doğrusu çöpe gidecekti. Gitmesin, artık çöpe atmıyoruz. Güzel bir içecek hazırlayacağım. Bir kaşık yardımıyla ortadan ikiye kestiğim kavunların içerisindeki çekirdekleri alıyorum ayrı bir kaba. Dışarıda bardağı 150 lira gibi bir rakamlara satılıyor. Sanırım İzmir yöresinde oldukça meşhur. İzmirli arkadaşlarım yanılıyorsam yoruma yazarsanız sevinirim. Tam fiyatları sizler biliyorsunuz tabii ki de. Çıkarttığım çekirdekleri bu şekilde ayırıp rondodan geçireceğim arkadaşlar. Minik el robotlarınız falan varsa onlar dahi olur. Maksat böyle içindeki o kıvamlı yer var ya, o jölemsi, o su, çekirdek hepsi beraber böyle püresiz bir hale gelsin. Hani tabii ki de torçusu kalıyor kalmıyor değil. Üzerine ben bir su bardağına yakın süt ekledim. Bu aşamada su da ekleyebilirsiniz. Bal ekledim, hiç eklemeyebilirsiniz. Şeker de ekleyebilirsiniz. Hiç de bir şey eklemeyebilirsiniz. Bunları bu şekilde rondodan geçiriyorum arkadaşlar. 2-3 dakika kadar geçirmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi çok da uzun sürmedi. 2-3 dakika dahi değil yani. Rondodan geçirip bırakıyorum, kenara alıyorum. Daha sonrasında uygun bir süzgeç ile bu pirinç yıkadığımız ince süzgeçler ile süzgeçten geçireceğim ki püresiz hale gelsin. O pürelerini çöpe atacağız tabii ki en son ama çok az bir miktar kalıyor. Kaşık yardımıyla bu şekilde süzdüm. Evet, şimdi sübyemiz hazır. Daha önceden hazırladığım buz küplerimi bardağıma alıyorum. Ben uzun küpler tercih ettim. Sizler kare küp de tercih edebilirsiniz. Hiç buz da kullanmayabilirsiniz ama buz harika oluyor. Yaz günü çok seveceksiniz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam haline geldi. Kavun sübyemiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, gönderimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıkla kalın. Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta, YouTube'da, bütün kanallarda, bütün sosyal mecralarda varım arkadaşlar. Oralardan da beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Afiyet olsun, kolay gelsin.